Ben ülkemize, milletimize, tüm İslam alemine bu seçimlerin hayırlı olmasını diliyorum, temenni ediyorum. Cenab-ı Allah inşallah önümüzdeki beş yılı yine Cumhurbaşkanımızın deyimiyle Türkiye yüzyılı şeklinde gelişmelerin, ilerlemelerin olduğu bir yıl olarak e, inşallah nasip eder. Cumhur İttifakı olarak e, tüm partiler yoğun bir şekilde gayret gösterdiler. Vatandaşa ulaştık. Vatandaşımıza durumu izah ettik. Zannediyorum vatandaşımız da e, bu e, konuyu anladı ve yine Cumhurbaşkanımıza son kez e, destek vermiş oldu. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız son kez Cumhurbaşkanı e, olarak inşallah görev yapacak. Cenab-ı Allah hayırlı eylesin diyorum. İnşallah yüzlerimiz gülüyor, daha da güler. Özellikle biriken sorunlarımız var. Bu sorunların çözümünde yine şu ana kadar çözen Cumhurbaşkanımız oldu, bu hükümet oldu. İnşallah yine bunlar da çözüm yoluna gideceğiz. Şimdi milletvekillerimizin mazbatalarına almalarına refakat ediyoruz. Cenab-ı Allah onlara da milletvekillerimize de hayırlı hizmetler yapmayı nasip etsin. Çünkü bizim Ankara'da sesimiz olacaklar. Buradaki taleplerimizi orada aktaracaklar. Buradaki sorunların çözümü için orada bizlerle beraber çalışacaklar. Dolayısıyla tüm milletvekillerimiz, bizim milletvekillerimiz yeter ki Kayseri'nin menfaatine çalışsınlar. Biz de her türlü desteği hangi siyasi partiden olursa olsun biz destek vereceğiz. Yeter ki Kayseri'nin ihtiyaçlarına yönelik talepleri karşılayacak çalışmalar olsun. Ben tüm milletvekillerimize siyasi parti farkı, farkı gözetmeksizin hayırlı olsun diyorum. Bu seçimlerin ülkemizin birliğine, beraberliğine, gelişmesine vesile olsun diyorum.